Merhaba.
Merhaba. Çok uzun zamandır ne vlog atıyorduk ne bir şey atıyorduk. YouTube'u boş bırakmadık tamam ama TikTok kariyerimize inceden devam ettik.
TikToker'lık.
Aynen.
Bugün de
Bugün ne
Okulda dalga
Anıttepe'deyiz.
yapıyoruz?
geçilir. Anıttepe değil, Bahçeli.
10 Kasım. 10 Kasım'dayız.
Anıttepe.
Burası Bahçeli diye geçiyor.
Tamam burası bahçeli
Atatürk.
Anıttepe orası.
de Anıttepe bile oldu.
<laughs> 10 Kasım vlogu. Öncelikle Atatürk'e bir mesaj bırakalım bence biz.
Biz Atatürk.
Gerçekten hani bizi unutturmaya çalışmalar, ya hiçbir şey yani sözlerle anlatılamayacak şeyler ama ya bu cumhuriyeti bize verdiği için, bu şekilde özgürce sokakta yürüyebilmemizi sağladığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz ve hani her zaman da dediği yoldan ilerlemeye çalışıyoruz. Görevimizi yapmaya çalışıyoruz. En iyi genç olarak yapmaya çalışıyoruz. Ve yani 10 Kasım bizim için yani gerçekten böyle yutkunamadığımız bir gün yani.
Önemli bir.
Sabah bir saat ağladım.
O yüzden de hani değerini biliyoruz bu cumhuriyetin. Teşekkür ederim.
<laughs> Bu kadar diyeceklerimiz.
<laughs> Bu kadardı. Daha çok şey söylenir tabii ki bunun üstüne ama gerek yok yani.
Gerek yok değil de şu
Aynen.
an söylenemez.
Aynen.
Aynen.
Çünkü boğazımız düğümleniyor.
Şimdi aynen Anıtkabir'e gidiyoruz. Orada da yine kamera açarım. Yasak değilse.
<laughs> Değildir oğlum.
Yok.
Bireysel kamerayla çekim yasaktı aslında ama neyse sıkıntı olmaz.
O gece değil mi?
Hayır, sıkıntı
O
Yok ya.
olmaz.
Eyfel Kulesi burada.
O Eyfel Kulesi değil miydi? <laughs> Anıtkabir'le alakası yok.
Ay kolum ağrıdı. Neyse o şekilde ben yine kamerayı açarım. Bugünümüz böyle Ankara günü yani.
Biz bilmiyoruz da nereye?
Yaş tahmini istiyoruz arkadaşlar. Beni şu halde görseniz böyle dışarıdan. Göster. Tut kamerayı. Anne! <laughs> Beni bu halde görseniz kaç yaşında derdiniz?
Anne bak. Ben
Şimdi dur, sıra sende.
çekeyim dur.
Beliz'i kaç yaşında derdiniz? Çık lan orada. <laughs> Bu da Zeynep. Zeynep'e kaç derdiniz? Bunu biz bana şey dediler 22. Bunlara da 20. Hani.
Son 25 dedik.
Irmak 22-25 arası yani. 23 falan da olabilir.
Üzdü ama. <sighs> Neyse bu kadardı.
Irmak ama zaten büyük gösteriyor. Aynı şey giysek bile yanımızda büyük gösterecekti.
Aynen. Boydan falan filan.
Evet.
Öyle yani arkadaşlar. Yürüyoruz. Anıtkabir'e girdik. Çantamız olmadığı için kolay girdik. Eğer gelirseniz bu tarz özel günlerde çantasız girin.
Çantasız gelin.
Onun dışında ay çok büyülü bir atmosferi var. Zaten biliyorsunuz yani bu kapıların içinden girmeniz bile yeterli.
Değil mi?
Görmeniz bile.
Ankara'ya gelin.
Gelin Ankara'ya.
Ankara'ya gelin. Ama sanırım şeyleri kapatmışlar Ankara girişlerine. Çok yığılma oluyor diye.
Of.
Dün şeyde de anneannem söyledi.
Neyse. O 3 kere girelim de. <laughs> Kişi sayısı da olsun. Çıkışta bakalım kaç kişi gelir?
Bilmiyorum. Kanka geçen sene 2 şey işte o 29 Ekim 100. yılda 2 milyonu geçmişti.
Sizce rekor ve rekordu yani. Sizce rekor kırılır mı?
Bence kırılması lazım ya. Hani çok özel bir gün, bir de okullar tatil biliyorsunuz.
Bence de okulların tatil olması ekstra kırılması için şey yani.
Yani motivasyon.
Alınan motivasyon. Ha, her
Şimdi yine fotoğraf çıkartacağız bu arada. Kolum ağrıdı. Şöyle önde göstereyim. Bu şekilde işte giriş kısmının giriş kısmı, hani yürüdüğümüz yol bu şekilde. Şuradan da tekrardan şeye gireceğiz. Aramaya gireceğiz o şekilde. Girdik arkadaşlar. İstiklal yolunda yürüyoruz, değil mi? Öyle.
Anıtkabir.
Biz maalesef Aslanlı yoldan yürüyemedik. Bir dakika ben öne geçeyim, siz de gözükün. Orası çok kalabalık. Bir de hani giriş diğer taraftaydı.
Bir de oraya dönmemiz. Evet.
Çok uzaktı.
Diğer taraftan da.
O yüzden biz de bu taraftan girdik ama o taraftan çıkarız diye düşünüyoruz. Aşırı kalabalık zaten. Yok bu arada.
Hissettirmedi mi?
5 dakikada yürüdük. Başka da bir şey yok. İçeri gireceğiz şimdi.
Atatürk!
Geldik. Aa, Aslanlı yol işte.
İşte bizi buraya yürüttüler geri. Orada, orayı düzelten ya.
Aynen. Şey oldu hani ben size demiştim ya yürüyemiyoruz falan filan diye.
Oraya o girişi kapatmışlar.
Protokol vardı.
Bizi buradan dolandırdılar. Aslan yola geldik yani geri.
İyi oldu bu arada. Şimdi Aslanlı yolda yürürken size videosunu çekeceğim. Büyülenirsiniz zaten. Hani buraya gelmemiş olanlar için bu arada bunları söylüyorum. Hani gelmiş olanlar zaten bizden çok biliyordur yani. Şimdi burayı göstereyim sizlere.
Size bir bilgi vereyim mi? Burada yere bakamamadan yürümemizin sebebi
Evet, çünkü şuralar delik. Şöyle 05 alacağım. Şimdi. Ay, terse çevrilecek kamera ama. İçeri geldik. Böyle 80-90 yaşında insanları da görüyorum. Böyle 5 yaşındaki çocukları, 2 yaşındaki çocukları da görüyorum. Çok kutsal bir şey yani. Hani o Türklüğü hissediyorum burada.
Ağlamak istiyorum.
Aşırı böyle buranın atmosferi çok farklı zaten. Şimdi arka kamerayı alayım size. Görün ayrı. Ki aşırı kalabalık zaten. Şuradan geldik biz.
Giriş yok yani, tıkanmış, bakar mısın?
Evet. Ay, biz geldik buraya böyle fotoğrafımızı çekindik, dua okuduk.
Evet.
Ama içeriye girebileceğimiz kadar hani az bir şey yoktu.
Çok kalabalık.
Durun şimdi size de şöyle göstereyim. Hani içeriye girebileceğimiz bir şey yoktu, alan yoktu.
Ama girmiş gibi olduk.
Girmiş kadar olduk. Biz duamızı ettik.
Dışarıdan okuduk duamızı.
Evet. Yani
Aa bak haber.
Çok değerli bir şey zaten, bunu biliyorsunuz. Çıktık biz arkadaşlar.
Ben arayı tanımadım.
Çıktık biz. Zaten şey fotoğraf falan çekindik.
Çıktık biz. Ay çok güzeldi.
Instagram'larımıza bakın. Çok güzeldi. Aa, bir de eğer bu videoyu izleyen herkesten bir şey rica etmek istiyorum. Yani video çok izlenmeyecek, bunu biliyorum ama hani rica ederim. Neydi? Şapka İnkılabı Kadınları Türkiye'm kadınları.
İnkılabı kadınlar, Türkiye'm kadınları.
Evet, onları hesabı koyarım aşağıya.
Hesabı koyarız zaten.
Onları takip eder misiniz? Böyle 70 yaşında, 60 yaşında, 50 yaşında bir sürü kadınlar.
Çok
Yani şapkayla beraber buraya gelmişler.
kırmızı şapkalarıyla.
Kırmızı şapkalarıyla.
Evet. Çok güzel kırmızı topukluları vardı.
Lütfen evet. Fotoğraflarını çektik zaten. Onları takip eder misiniz ya?
Hatta bizimle fotoğraf falan da çekindiler. Çok tatlılardı.
Evet. Evet, çok tatlılardı. Emek veriyorlar sonuç olarak. Hani buraya kadar gelmiş, o bile bir emek. Lütfen onları takip eder misiniz? Yani bırakacağım hesabı aşağıya. Bulacağım. Öyle yani. Yoruldum, kolum ağrıdı. Ay makyajım çok Arkadaşlar selam.
Bunu TikTok'a da atalım. TikTok'ta 100 kadar alsanız yeter.
Zeynep'in babaannesi, anneannesinin evine geldik.
Babaannem eczanede arkadaşlar. <laughs> Merhaba.
Şeyine, çantalarımızı aldık. Zeynep'in deri ceketinin şuraları, burasında iz yaptı. Onları siliyoruz şu an. Sonra yemek yemeye gideceğiz.
Sildirtiyorum. Ya sevgilim. Ne oluyor oğlum? Ay dur, psikolojim bozuk, gözüm akıyor. Teşekkür ederim Beliz. Teşekkür ederim.
45 dakikadır 15 dakikalık yol gidiyoruz arkadaşlar. Yani sinirlendim. Tansiyonum var galiba benim. <laughs> Romatizmalarım ağrıyor.
Var ya. 15 yaşında her yerimde
Bir de şey sıkıntı. Bir de bir sıkıntım daha var. Böbrek taşım düşüyor. Şunlara bak ya. Koşuyor. Beliz harbe gidiyor yani. Böyle. Aşırı hırslı gidiyor yani Beliz. Aşırı hırslı yani. Bir an önce gitmezse şu sikoya. Ay konuşamıyorum. Dava açacak Bahçeli'ye. Belediye olan. Belediye yok. Öf. Durun. Dur göstereyim size. Koş kanka koş hadi. Kanka hadi az önce yürüdüğün gibi yürüsene. Az önce yürüdüğün gibi yürüsene. Beliz'in götüne zoom yapayım mı? Abo taş taş. Neyse. Hayır neyim var? Zeynep kaç dakika kaldı kanka?
15 dakika mı? 15 mi? Ha. 15 dakika kaldı. <laughs> Arkadaşlar hala 15 dakika. Ve Zeynep ne yapıyor biliyor musun? Şu duruşla gel lan önüne.
Hayır. Göstermeyeceğim.
Şöyle elinde şöyle elinde telefon.
Yürüyelim artık. Araba geliyor. Kapat şunu.
Şöyle yürüyor bak. Ha, 5 dakikamız var. Ha bu arada şuradan dönebiliriz isterseniz. Ama ben sizin yolunuzu kısalttım diye 25 saattir yoldayız. Ne? <laughs> Az önce de benim elim rahatta kalmış.
Böyle kalmış. Ben de sallıyorum bunu.
<laughs> Ağzıma saç geldi.
Ay.
Ay. Şurada Gazi Üniversitesi var krallar. Orada oturacağız. <laughs> Kalkmayacağız.
Hızlı yürü.
Hızlı yürü diyor bana ya. Bahçeli vlogun sonlarına yaklaşıyoruz. Aşırı üşüyoruz. Hava çok soğudu. Ben çok üşüyorum yani.
Benim bacaklarım zaten.
Ve hani böyle tipimiz de kaymış. Neyse. Şey şimdi arkadaşlar. Zeynep'in annesine buradan mesaj atıyorum.
Irmak bir tane ramenin yarısını yedi.
Buradan mesaj yolluyorum. Kralsın var ya.
Evet, seni seviyoruz.
<laughs> Mine teyze. Mine abla bak. Şu an arabayla bizi evimize götürecek. Var ya şu anda yani top noktada. Fan Club. Neydi? Ayşe A M A M A F C hashtag. Onun dışında başka işte yemek falan yedik. Aşırı şey. Söyle bakayım kaç tane yediniz? Ben öyle almadım.
30 30 yiyeceğim demiştim.
27.
30 tane de yedim.
Ben 20 yiyeceğim demiştim. Belis çok fazla sipariş ettiği için 27 yedim.
27 yedi. Ben iki tane bunlarınkinden tıkladım. Bir de şey yedim, noodle yedim ama aşırı şiştim yani. Birazdan sıçacağım. <laughs> Pardon.
Ha, biz bir de mol tavuk falan yedik.
Tavuklu noodle bir de şey sebzeli noodle yemedik.
Sebzeli noodle.
Gökten melekler iner.
Onu istemedik.
İstedik de gelmedi.
Bir de gelen her şey bir 40 dakikada geldi yani. Tamam abart.
Söylediklerin yarısı da gelmiyor.
Çok üşüdüm ya. Gökten melekler iner gibi bir kar mı dünyada? Bin yıl yaşansa yokluğunda. Bu arada manzara çok güzel gözüküyor.
Manzara çok güzel duruyor.
Arkadaşlar.
Anıtkabir'le. Beni burada bir çeksene sen. Ankara fotoğrafı.
Bir şey diyeceğim. Burası bomboş şu an.
Çok güzel.
Fotoğraf çıkar oradan.
Bir şey diyeceğim, burası bomboş ve sokak da bomboş. Burada çekebilirsin. Irmak çekelim.
Ben çok yemek yedim, çekilemem de.
Geçelim hadi. Benim şurada bir ne olur.
Tamam.
Hakkını verin ne olur.
Tamam.
Bitti gün arkadaşlar. Bitti. Arabaya bindik. Mine teyze bizi aldı. Bitti. Bizim pilimiz de bitti. Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam.
Anıtkabir'i ve Atatürk'ü sevmeyi unutmayın.
Yemek o taraftan bir.